Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar sizin sizlerle birlikte bugün size e, böyle doğum günümde e, yerlerden bulduğum arabaları tanıtacağım arkadaşlar. Birincisi şöyle bir tane ben e, yerden köydeyken böyle bir motosiklet bulmuştum arkadaşlar. Bu kırılmıştı. Ben arka tekerlerini taktım böyle o, öbür oyuncakla. Ayaklığı falan var arkadaşlar. Böyle e, böyle oynuyor, oynuyordum küçükken. O yüzden arkadaşlar bu bir. Bu hatıra diye saklıyorum ben bunu. Bu iki arkadaşlar, bu küçük, belki görünmeyebilir. Şöyle tutayım ben bunu. Görünmeyebilir. Bu, bu da kırmızı yarış arabası gibi. Bunu ben arkadaşımdan almıştım. Ee, arkadaşım e, veriyordu bana. Ben de almıştım. Hatıra diye saklıyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane araba, babam bana doğum gününde böyle bir araba almıştı. Evet arkadaşlar, ben bunu kuzenimde unutmuştum. Kuzenim tekerlerini e, bir yere atmış ve küçüktü kuzenim de. Bulamadık ondan sonra. Bunu da böyle dolaplarda, televizyonun üstünde e, saklıyorum arkadaşlar ben de. Evet arkadaşlar, Lamborghini var bir tane de bende. Ondan sonra bunu da, bu da böyle güzel. E, kuzenim bunu tasarım yapmaya çalışmıştı ödev için. On, ona verdiydim. O yapamadıydı. Üstünü çizmiş arkadaşlar burayı. Evet arkadaşlar, eskiden bu e, eski zamanlarda böyle arabalar vardı. Bunu ben e, dayımdan almıştım arkadaşlar. Böyle ben bunu saklıyorum hatıra diye. Böyle içi falan. Güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz bana şimdi en büyük oyuncağımıza geldik arkadaşlar. R C arabamız. Ben bunun tekerlerini e, ne yapıyordum? Tekerlerini bir güzel e, hızlı gidiyordum arkadaşlar. Tekerli yolda hepsi birden patladı. Birden gaza basınca e, pilleri çok voltluydu. Şimdi pili şarj oluyor. Tekerleri de dört tane kartonu kestim yuvarlak. Böyle arkadaşlar. Böyle arka tarafını süs diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Dört tane mandal. Bir tane şöyle anten gibi. Burada kırıldı arkadaşlar. Tekerleri patlatarken tekerler patlayınca burayı duvara çarpmıştım. Kırıldı şurası. Ondan sonra da işte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka tarafına böyle bir şey yaptım. Anteni buradan çıkardım. Silikonladım. Güzel oldu arkadaşlar. Ee, şimdi e, birazdan belki atarım ya da atmam. Yarın atarım belki. Buraya da böyle egzoz yaptım iki tane kürdanla. İçerisinde böyle güzel bir şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonuncu arabamızdı.
Başka bir şeyim yok arkadaşlar. Bu kadar arabam vardı. İki tane daha yarış arabam vardı arkadaşlar. Onları e, ne yaptıydım? Köye hatıra diye dedeme bırakmıştım. Onlar köyde duruyor. Onları başka videomda köyde ormanda çekerken videomu onları da gösteririm. Unutmazsam arkadaşlar. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.